Herkese iyi günler arkadaşlar. Uçuramadığımız kınatlıyı tekrar uçuracağız. Hava geldi Adana'nın sıcaklığında. Şimdi kardeşim çatıda. Uçur gelsin. Allah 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 Allah. Kuyruğa bakın maşallah. Aşağı kadar kuyruk. Arkadaşlar bu sıcakta video çekiyoruz. Uçurtma videosunu çok sevdiğiniz için seri on beşe kadar falan geldik. Böyle devam edecektik ama işte sezon bittiğinden dolayı uçuramayacağız artık zaten. Bu son zamanlar. Şu an Adana ateş gibi yanıyor. Biz uçurtma uçurma derdine düşmüşüz. Yukarı çıkın bari me. Fır... İpi de gelsin. Bekle, dur bekle. İpi duraklat. Diğer sefer uçuramadık. Bu sefer anasını ağlatacağız. Anasını ağlatacağız. İpe bakın.
Giren kişilere de ben gireyim.
Allah Allah.
Adam bırak. Aşağı kalsın. Bırak.
Verdir ipi verdir. Sana bıraktım Mahmut.
Tamam bırak. Tamam.
Bak sıkı tut orayı sen.
Tamam.
Bıraktım.
Tamam bırak.
Çek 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 çek.
Mahmut mu bunu taşıyacak? Nasıl akıllı?
Hafif ya.
Senin boyunda lan.
Bakma bende. Ben de küçük tırnaklıyım.
Küçük kırnatlı.
Ramazan bekle.
Zekalıyız.
Sen şey yap.
Ama Adem abime girene ben de giriyorum.
Kuyruğa bak hele, renkli renkli yapmış ha.
Bekle bekle sen ver bana. İpi bana. Bırak bırak ipi bırak.
Tamam biz ikimizi tartar. İşim yok.
Adem abiye girenleri
Sorma gidelim.
Emoş senin için bu sefer komple verdir ya.
Verdir hele. Üf, nasıl ses çıkartıyor?
Ha. Yerim ne koyuyorum ya.
İp koparsa ne olur?
Giderse gider.
Ama ben bırakmam. Koşarım. Ben varım.
askerliğin içine koşarsan
Geçen sefer havamız yoktu diye bize artist yapıyor daha. Hava var nasıl uçuyor? Ya, bir tanesi yazmış kuyruk yamuk diyor. Kuyruğu neresi yamuk? Gözüne kurban olayım sana.
E, kuyruk yamuk olmaz da uçurtma yamuk.
Çita yamuk desen zoruma gitmez.
<laughs> Çıta yamuk çünkü. Ama kuyruk yamuk olmaz, baksanıza maşallah.
Ana kurban deli gibi uçuyor ha.
Kuyruğun yamuk olma ihtimali yok.
Kimin kazmaklısı?
Senin mi?
He.
Her şey senin zaten, her şey sen.
Yo, benim kazmaklım.
Maşallah.
Ben değil mi Adem abi?
Bu sıcakta bile uçurtma uçuruyor ya. Biz Adanalılar nasıl bir deliyiz ya. Vallahi.
Şimdi daha çıkmamışlar meydana.
Akşam üzeri çıkarlar.
Yarım saat sonra meydan dolaya.
Şimdi hava var.
Sezon bitmiş ha. Şu an Ate- Adana kırk dört derece mi kırk yedi derece mi ne olmuş?
Sonudur.
Ee, İzmir'de şu an kaç dereceymiş?
Sonu.
otuz sekiz mi kırk bir derece mi?
Adem uçurayım.
Dünya rekoruymuş. Ama aslında biz kırk bir derecede yanıyor.
kırk dört derecedir lan o gün.
Hala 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 hala.
Ben TikTok'ta gördüm ya. ya
Rekor bizde, rekor bizde.
Arana ver.
he, TikTok'ta herhalde
Arana ver.
Yumurtayı kaynatıyorlar.
Arana ver.
e, seksen yedi mi ne yazıyordu derece?
Hala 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 hala.
Yalan mı doğru mu bilmiyorum.
Maşallah.
Yalan seksen yedi derece görse kavruluruz.
Şu anda kavruluyor.
Şu an ayrı
Bunları yıkadım da aynı. Videoya çektim bunları.
He, denize gidiyoruz.
Çekme çekme çekme, bırak uçsun bırak uçsun bırak uçsun.
Denize gidiyoruz.
Mahmut ama bırak.
Bunu da ipini kaldıramıyor abi.
Benle Muş abim.
O, o, o büyüklükte şeyi kaldıramıyor.
Ama abi sıcaktan yumurtayı kaynatmışlar.
Baksana nasıl duruyor.
Ha, sıcaktan yumurta bile kaynatıyorlar şeyin üstünde.
Baksana. İp kaldıramıyor ha. Bu kimin lan?
Bizim
Şaptak buraya yaptım ha. <laughs>
kuşları kapattık arkadaşlar. Kardeşim dedi uçurtma videosu çekek falan. Ben dedim ki çekek.
Ben ben olmasam size hayatta video atmaz ha. Üşeniyor.
Atarım lan. Yalan söyleme.
Üşeniyor. Yalan.
Ben de hani e, video çekmedim lan. Onu da birazdan pay onu da akşamleyin ya da yarın paylaşırım.
Adamlar senden başka video istemiyor diyor, uçurma videosu gelsin.
Çektik hem de yıkandık da.
Sen.
E, güvercin videosu da çekmem lazım mecbur.
Yalan.
E, güvercin bak güvercin videosunun altına uçurtma videosu çek diyorlar.
Bence bu videoya saf saf dislike gelsin.
Uçurtma bekle.
Saf.
<laughs>
Like atmayın, saf dislike atın buna.
Bana diyeceğimi unuttum gene. Bak uçurtma videosunun altına yazıyorlar güvercin videosu çek, sıkıldık. Güvercin videosunun altına da uçurtma çek diyorlar. Anlamadım.
Tamam işte bir güvercin bir, bir yukarı uçurtma bir video. İki.
Elim yoruldu.
E ne dediğini sen anladın mı?
Ne haber biraz uçurtma. Aynen.
Ne dedin?
İndirme, ne yapıyorsun akıllı? Ben diyorum tam olduğu yerden şey yap.
Ne dedin Mahmut? Mahmut ne dedin?
Yani bir, bir, bir video çektik ya.
He.
Kuş videosu. Onun altına bir tane de kasmakla videosu çekeceğiz.
Allah Allah.
Aynen. Üf çekiyor ya beni.
<laughs> Yalanlıyım sen. <laughs>
Mahmut'a Mahmut'a dislike at aslında.
Allah'ıma bıraksan götürür ha.
Ya ipi, ipi baksana havada gözükmüyor ya. Neden kaynaklı acaba?
Tamam.
Bence o orta yine kaydı ha. Böyle.
Bekle şunu şey yapayım da.
Böyle.
Allah'ıma demir gibi olmuş.
Allah'ıma gidelim Emoş. E, Ramazan'ı e, Poyraz'ı da Eymen'i bağlasa götürür.
İpi bayağı verdiniz. Keşke o kadar verdirmeseydiniz ya.
Eymen gider.
Niye?
Videoda gözükmüyor.
Ne gözükmüyor?
U uçma.
Nasıl gözükmüyor lan?
Ufacık gözüküyor böyle, bulanık gözüküyor bir de.
Sar ipi.
Mahmut sen de bunu uçur.
Uçur onu ver bana.
Ma Adem'e tıraşa girin.
Yok kopartıyorum işte.
Kopartır.
Ben sana koparım.
Ki hangisi kopartır?
Ben iki.
Abicim Adem abi iki fırıldaktır kopartır.
Bırakacak
Mahmut o kadar kasmaklı var. Bu böyle kürsüleri nereden buluyorsun ya?
Ben ben böyle küçükleri seviyorum, yanlıyor öyle.
Hadi Mahmut'unu alayım Emoş sizden.
Adem abi biraz da ben öyle uçurum yani.
Hadi bakalım.
Sen iki kafasını biliyor ya.
Tıraş videosu da çekemiyor. Ha, kimse uçurtma uçurmuyor. Biz de tıraşa giremiyor.
Canım yanmıyor. Benim şahsen hiç canım yanmaz.
Ya öyle. Ben iki yanar.
Ben iki yanmaz.
Ben iki yanar.
Benim dersten kuruyorma yana.
Vallahi bir bilim desen canım yanmaz. Ha gitsin böyle. Hiç umurumda olmaz.
Yemin ederim benim
Kopsa zoruna gitmez.
Yok. Aa kes.
Mahmut tıraşa gir lan.
Hadi.
Yok ben girmem.
Gir gir.
Kasmaklı da benim. Adem abi canlı o zaman yanmaz. O yüzden yanmıyor.
benim canım kuruyor yanıyor kuruyor.
Yok.
Dersten dersten.
Ben o kadar emek verdim yine canım yanmaz.
Bak bizim güvercin de yerinde durmuyor. Yavrudadır ya.
Baba kulü.
Dama inmek istiyor. Dama inse de dolaba girmiyor.
Aşağı inin, aşağı inin.
Yok abi uçur. Ben sana karışmıyorum, uçur hadi uçur.
Hadi uçur uçur.
Aynı damda tıraşa girin. Biraz biraz yükselsin adam, ondan sonra tıraşa girin. Hani Mahmut ne biçim uçuruyorsun?
Bak daha onun kazması bir da. <laughs> Korktu.
Seni bayrak edeyim bize bekle.
Bayrak edeyim diyorsun. Abi bu Adem sana ne dedi lan, bu kavgada bile söylemez.
Beklesin.
Hele sen önce bir kendini uçur da ondan sonra bayrak et.
Üf, Adem laf koydu. Mahmut sende sıra. Biraz yükselsin ondan sonra Adem biraz yükselsin. Ufacık kasmaklı uçuruyor ya.
İpleri karışık.
Asma bayrak edip damı açık ya.
Tıraşa giren kopart Adem'ikini ha.
E, koparamaz ki.
İpini verdir. İpini verdir.
O kadar kopartacağım dedi. Adem abi onu kopartacak.
Allah Allah Allah.
Bırak verdir verdir verdir.
Lan verdim. Tamam bırak.
Şimdi onun kuyruğundan girip kuyruktan asma bayrak.
Bana nasıl yanmıyor benimki? Allah'ını yürüm.
Senin ipin çok ağır. O büyük kasmaklı bile taşıyamıyorsan düşün artık. Sana kasmaklı ufacık gözüküyor dedim. Renkleri şey ya. Bulut rengine kaçıyor ya, sarıdır.
Abi ne yapıyorsun?
Aha tıraşa girdiler. Ha girdiler.
Çek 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 çek.
Lan ipi çekemiyorum ki ben.
Allah Ne yapıyorsun
Hadi.
Ben ipi çekemiyorum.
kopaya?
Gel lan bir taşı.
Hadi hadi. Aynı damda tıraşa girdik. Allah Allah.
İpler şey yok ha.
Kim kim kini yakalarsa hadi. Mahmut giderse karışmam hadi. Ha taklatıyor Mahmut.
<laughs> Hey koptu.
Ay Mahmut'unki koptu, dalga geçme be.
Git getir koş.
Koptu.
Çok hadi koşsana.
Koş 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 getir hadi.
Ben dediğim koptu.
Ne oldu bak değdirdim kopardım bak bak. Ya benim kasmaklım.
Sana kasmakla sağlam.
Adem abi şimdi izlediğimden koptu Adem abi.
İndir indir adam biraz alçalt hele kasmaklı.
Bekle dur.
Alçalt alçalt.
Bak bak Allah Muhammed aşkına bak.
Ha ip gitti.
Biz mi karıştırdık?
Tabi ipinizi koparınca benim ipime tecavüz ettiniz.
Hadi hadi indir indir biraz aşağı indir.
Abi ip dolanıyor. Dur bekle bir reaction challenge.
Hızlı indirebilir miyim lan? Makine gibi. Üf.
Daha gelmiyor.
Ne oldu?
<laughs> Yoruldum. <laughs>
Bu kadar mı?
Yiyorsan. Hadi.
Ben şey yapamam. Yüz, yüzümü gösteremem, üstüm ıslak değil. Al. Çek hadi.
Ben
Hızlı çek hızlı.
Çekinme.
bırakırsa ben uçurayım.
Sen o ipi çıkar oradan. Sen tut şunu.
Ben az.
Tut şunu.
Tutarım yemin ederim.
Güreş yaklaşma. Çekiyor mu?
Verdireyim mi?
Çekiyor mu?
Allah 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 nasıl çekmez.
Üf. Ramazan da küçük cambazla bir ha. İkisi de kardeşler. İkisi de şeytan gibiler.
Koparsa bir şey olmaz.
Sen niye oruç tutmuyorsun artık?
Allah için bak hele ya. Bu çocuk tam dayaklık ya.
Ramazan sen niye artık oruç tutmuyorsun?
He?
Niye oruç tutmuyorsun artık?
Sıcak.
Sıcaklıktan.
He.
Adana yanıyor yanıyor kardeş. Adamın kasmaklısını yakınlaştıralım şimdi birazcık alçaldı.
Allah Allah Allah.
Kuyruğa baksanıza nereden baksanız kaç metre var ha.
Hadi.
Kuyruğa biraz o sarı kırmızı ekleyince öyle oldu ama. Bak hele gitti, hepsini bağladı.
Sarı kırmızı da yakışıyor ha.
Daha bu da açılmaz.
Çocuğun ipini bozdun ha.
Bak bak. Niye ben ipime bağlıyorum?
Mamuda bak maşallah. Her gün para verir ipi. Her gün para verir. İpi tekrar gösterin demişsiniz. Şu, şu şekilde size ipi de göstereyim.
Ben bu düğümden korkmam yemin.
Bunun ismi neydi Adem? Saraç ipi miydi? Saraç ipi. Bu da zaten fırındak ipi. Üf, bayağı akmış lan. Şu şekilde. İp.
Ama şer verdir benim elim yakalıyor.
Hala ben de elim arada kesiyor. Valla kesiyor.
Ben de.
Ya bu çocuk ne adam ya, Allah Muhammed aşkına bak hele.
Bir de bu sıcakta nasıl böyle rüzgar geldi şaşıyorum. Rüzgar var ama sıcaklık acayip şekilde var. Gene de dedik bir video olsun, gene paylaşalım yarın. Yarın sabah ikisini paylaşır herhalde. Bugün çekiyor, yarın paylaşıyor. Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Ee,
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
ne olmasınlar?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmasınlar.
Yorum da atsınlar.
Evet.
Evet.
Ama saf e, dislike atmamışlar.
Niye dislike?
Öyle.
Ben dislike gördüm böyle şey oluyorum lan, gıcık alıyorum lan. Diyorum ki acaba çok saçma şeyler mi çekiyor? Ondan mı dislike atıyorlar?
Ama şer verdir verdir.
Yo bazen linç atmak için yapıyorlar lan onu.
Ha lan.
Ee, bir şey söyleyen bile zorlana gidince hemen dislike.
E güzel. Yine onda üf ağırlaştı, bakın nasıl çekiyor arkadaşlar. Maşallah maşallah.
Gel şunun ipini tut.
Videoyu kapatayım, bir şey daha dedim.
Azmaklığımız dersen dersen maşallah.
Vallahi abi diyecek bir şey kalmadı ama videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmasınlar.
Ama şer getirdim. Tut Erhan. Getirdim.
Daha fazla içerik için bekleyin.
Tamam.
Büyük kışkırtma geliyor.
İnşallah.
Düğümden kork.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Erhan o.